Arkadaşlar merhaba. Bekleyin, bir size bir şarkı açayım. Hem şarkı bu. Bunu oynuyorsunuzdur. Benim sevdiklerimden açıyorum. Rastgele şarkı duyabilirsiniz arkadaşlar. Rastgele şarkılar. Ha sen. La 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 la. La. Arkadaşlar, müzik nasıl? Beğendiyseniz bir like gelsin lütfen. LFNT. Dur dur dur. Yanlışlıkla kapattım. La la la. La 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 la. Farklı şarkılar gelebilir garip garip arkadaşlar. La Meliş. La Meliş. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oyunum kasabilir arkadaşlar.
İnternet bağlantısı yok mu? Sorun yok.
Dur.
Spotify Premium'la çalma listeleri eğlencenin her an kat.
Ya reklam arkadaşlar. Olmaz ya.
Butonuna bas ve ilk 3 ayını ücretsiz kullan.
Kesitlemeyeceğim.
İstediğinde iptal et.
Arkadaşlar bir şey olmaz değil mi?
Daha fazlasını öğrenmek için başla.
Değil mi arkadaşlar? Hadi be. Mortis gol. Mortis. Mortis ve Sü. Bontikatela. Dice oh, hey yani anigala. N O D A O O O O O O Dur ya, yeni kostüm alacağım. Bu kostümü ben alacağım bir de arkadaşlar. Şöyle 1000 kupa geliyor arkadaşlar. Son şarkıları nasıl bile arkadaşlar? Beğendiyseniz bir like hak ettim bence. Bir daha YouTube videoları çekmek süre alıyor arkadaşlar. O yüzden de böyle uzun sürebiliyor YouTube videoları arkadaşlar. O yüzden de böyle beklemeniz lazım. Anladınız? Ya oyun birazcık kasıyor ya arkadaşlar. 3'e açtım yani. Video çekiyorum, bir şarkı açtım. Yani. O yüzden de oyun kasıyor arkadaşlar. 3 şey birden açtığım için çalışıyor şu anda. 3 şey birden. Arkadaşlar bence güzel güzel bir like falan gelir.
Vem caixota preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada.
Ya ben de oynadım ya. Hadi bakalım. Doma doma doma
Toma, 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 toma. Xerequinha, toma, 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 toma. Xerequinha, toma, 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 toma.
Bir de arkadaşlar bana yorum atabilirsiniz. Sizi arkadaşlık olarak ekleyebilirim.
Hoje eu vou te pegar, te deixar de perna bamba. Hoje eu vou te pegar, vou te deixar de perna bamba. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Vai xerequinha, toma, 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 toma.
O sus işaret yapıyor, öldürürsün. Ya kaçamadım ki, vurup kaçamıyorum, ulti atıyor.
Olha só minha foto, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção. Olha só minha foto, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do tu não tá prestando atenção.
Vur vur.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico
Dalın. Bir de stüdyoyla oyun kastığı için o kadar da iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Siz yokken ben bir kupa yaparım ya bu stüdyoyu.
Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão.
Rajadão, vai, vai tomar só rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Rajadão, vai, toma, rajadão, rajadão.
Olha o bico do tu não tá prestando
Ana ya. Atenção. Hayır, eşik eşik eşik. Açıyorum. Ve <laughs> Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne güzel de sevinmiştik değil mi arkadaşlar ya? Bu iğrençmiş ya. Neyse dinleriz. Kesin var ya bu şarkı kötü olduğundan güzelmiş. <laughs> Lan Lon. Lon. Gerçek Lon lan. Aa bu gerçek Lon işte. Gel bakalım. La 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 la. La la la. Hey ya.
Lan ya. Arkadaşlar haklıyordum ya. O Leon'u eziyordum ya. Mortis kaç suçu var. Şu. İyi ki gelmişim bakın. Ölecektik yoksa arkadaşlar. Bakın orada hata yapmamışım ki. Hatalarından ders çıkartmak lazım. La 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 la. La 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 la. Ya Stu var ya. Onlarda da Stu vardı. Bir de palyaço atıyorlar. 20 likler lan. 20 liksiniz. Bir de. La la la. La la la. Son bir kez daha oynayalım arkadaşlar da. Maalesef ki bu kadardı. Yeni oyunlar çekeyim ya. Ana bir şey unuttum. Şu videoyu bir bitireyim de yeni video çekeyim. Görüşürüz, bay bay, çünkü ben kapatmam lazım. Yeni video Clash Royale videosu çekmeyi unutmuşum. Yeni fark ettim. O yüzden de goodbye. Kaybedeceğim. Kaybedeceğim ama bir şey olmaz arkadaşlar. Dur. Kapat kapat kapat. Yanlışlıkla açtım arkadaşlar. Goodbye. Ben yeni video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden de goodbye. Clash Royale videosunda görüşürüz.